Yarışmalarında Ürgüp'ümüzü festivalimizi resmettiler. Şu anda
Havalandır, havalandır. Kaldır abla, kaldır, kaldır.
Öncelikle sahnemize Ürgüp Belediye Başkanımız Sayın
Özellikle bu sene meyvelerin, sebzelerin soğuktan ve aşırı sıcaktan etkilendiği bir dönem yaşıyoruz. Umarım çiftçilerimiz hak ettikleri karşılığı alırlar bu zorlu çalışma neticesinde. Çünkü tarım oldukça zor. Hele ki sıcaklarda zor, soğuklarda zor. Umarım hak ettikleri geliri elde ederler. Biz Bağ Bozumu Festivali ile aslında üreticilerle tüketicileri de bir araya getirelim istiyoruz.
Tarımdaki çeşitliliğimizi doğal afetlerin getirmiş olduğu sorunlarla muhatap etmeden alternatif çözümleri, bu tür sıkıntılarda da üretim yapabileceğimiz, sadece üzüm açısından söylemiyorum, diğer tarım ürünlerinde de alternatif çözümleri ve beraberinde doğal afetlerden, doğal sıkıntılardan muhafaza edecek çözümleri bulmak zorundayız. Ama bugün keyif zamanı. Bugün yıllardır süregelen bu festivalin tadını en iyi şekliyle alma zamanımız.